GİSBİR'in de üyelerinden Sanmar Tersanesi, Alman operatör H. Schramm Towage için inşa ettiği yeni liman romorkörünü Türkiye'den Almanya'ya teslim etmek üzere yola çıkardı. Kanadalı deniz mimarları Robert Allen'ın özel Tractor Z iki bin beş yüz S X tasarımına dayanarak inşa edilen yirmi beş virgül üç metre uzunluğundaki ve on iki metre genişliğindeki romorköre Bo adı verildi. İki adet yüksek hızlı elektronik kontrollü E P A Tier üç ve I M O Tier iki uyumlu Cat otuz beş on altı C H T D dereceli dizel motoruyla güçlendirilen yetmiş beş ton çekme kuvvetine ve on iki knot hıza ulaşabilen Bo, beş beş bir yangın sistemine sahip. Gemi yedekleme ve terminal destek hizmetleri için tasarlanan Bo, H. Schramm Towage'ın Elb ağzında ve Kiel kanalının batı ucundaki Brunsbüttel'da hizmet veren filosuna katılacak.